App Store ya da Google Play Store'dan Interpress uygulamasını indirip kullanıcı adı ve şifrenizle kolayca giriş yapabilirsiniz. Bu sayede web sayfanızda yer alan birçok özelliğe mobil olarak kolayca erişim sağlayabilirsiniz. Uygulamamız 3 ana bölümden oluşuyor. Bunlar Bana Özel, Medya Takip ve Özetler. Medya Takip kısmında seçtiğiniz haberleri toplu ya da tek olarak PDF, Word, Excel, PowerPoint ve HTML link formatlarında yalnızca birkaç dokunuşla kolayca dönüştürüp kaydedebilir ya da paylaşabilirsiniz. Uygulamamız sayesinde yazılı basın haberlerini inceleyebilir, dilediğiniz haberleri saniyeler içerisinde PDF'e dönüştürebilir ve size özel çıktılar alabilirsiniz. Ayrıca takip ettiğiniz haberleri Excel dosyalarına dönüştürebilir ve rahatça indirebilirsiniz. TV görüntülerini ise dilerseniz görüntü olarak kaydedebilir, dilerseniz link olarak paylaşabilirsiniz. İnternet haberlerini inceledikten sonra link formatına dönüştürebilir, kaydedebilir ya da paylaşabilirsiniz. Medya takip kısmı hizmet aldığınız tüm mecralardaki haber ve kategorilere erişmenizi sağlar ve bütün bu kategoriler içerisinde detaylı aramalar yapmanıza olanak tanır. Bana özel bölümünde hizmet aldığınız medya takip mecralarındaki haberler sizin için filtrelenir. Filtrelerinizi dilediğiniz an tek dokunuşla düzenleyebilirsiniz. Özetler bölümünden günlük özet hizmeti alıyorsanız, güncel veya geriye dönük özetlerinize erişebilirsiniz. Interpress'in size sunduğu eşsiz olanaklara ulaşmak artık daha kolay.